Selamlar dostlarım, hepiniz Primal Fear serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Mali her zamanki gibi yanımda, bu sefer Alican da bize eşlik etmek için geldi. Ha, arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş
Ben geldim.
Hoş
geldiniz.
Neyi bekliyoruz reis, izah eder misin?
bulduk, hoş bulduk.
Kardeşim burada e, item kolektörün çalışıp
Aha,
Aha.
çalışmadığını, evet şimdi hep beraber izleyerek göreceğiz.
aha.
İtem kolektör çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bakalım Alfa Dodo yumurtasını alabilecek mi? Evet. Alican'ın saniyeleri geriliyordu ve aldı. Ulan Alican sen mi aldın lan yoksa?
Hemen bakıyoruz, hemen bakıyoruz.
Ulan Alican yerden almış olabilir, ben sana söyleyeyim ha Mali.
Ben
Bizi kandırıyor olabilir.
Yok, almış, almış.
ya abi
Tamam.
Üç tane vardı, dört var.
ayarını yaptım diyorum. Bundan önceki serverda yap.
Alican uzatma. Uzatma Alican. Hadi gidelim. Abi bu sefer Apex'e geçiyoruz arkadaşlar. Apex Kibble'ını yapmaya başlayalım abi. Şöyle beş tane off kafadan beş Apex çukka. Hmm, indiregenli. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Küçük levelli Apex'leri öldürüp derisini alın. Eğer için lazım olacak. Haberiniz olsun. Aramaya çıktığınızda söylüyorum. Hani aramada. Bir dakika lan, benim Rudolph'um niye yok? Benim üstümde niye Rudolph yok? Terbiyesizlik bu. Hadsizliktir.
Ya Rudolph'un değeri yok benimkinin.
Eğer yaparız abi, o kolay da. Harbiden bende niye Rudolph yok? Ben ne yapmış olabilirim o Rudolph'u?
Ya bu Rudolph'un staminası bitmiyor değil mi? Bitiyor mu?
Bitiyor da hani öyle çok nadiren biter yani çok.
Senin Rudolph'un da burada ölmüş olabilir Erkan.
Harbi mi ya? Neyle gitsem?
Hmm, Inhuman direkt spawn oldu ya. E, Rudolph var abi. Elimizde iki üç tane de.
Tamam bana versene bir tane ya. Kardeşim. Kardeşim helikopter.
Al.
Oğlum bu ne lan? seksen dört level ne lan?
Kendine yer yap.
Büyü yok muydu bunun? Bu ne böyle? Oğlum hayvana niye yüz elli sekiz k can kastın lan?
Benim aslan parça. Tek yemesin diye ya.
Ben de iki yüz elli K kastım.
Ya o her türlü yiyecek.
Yemez yemez.
O her türlü yiyecek abi.
Al Erkan, attım.
Abi. Bunun eğeri var mı? Abi.
Yok. Alican yapar onu da ya.
Alican mı? Alican yapsın. Alican eğer yap kardeşim. Apex'e geçtik oğlum, heyecanlıyım.
Ya sen anlamıyorsun.
Apex'e geçtik, bende heyecan var. Tamam sakin ol. Sakin ol. Oğlum bir tane eğer verin lan bana. Garibanım ben lan. Gariban gariban.
Gariban gariban.
Bu arada biz video dışında Elemental'de bayağı bir şey aldık. Bu Ice Feather Light, Ice işte Elektrik Feather Light falan.
Bu dolaşıp bir yere.
Bunları topladık.
Yumurt.
Oğlum ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor? Bozuldu.
Ne oluyor lan?
Rudolph bozuldu.
Yok yok ya.
Yok yok, H P şey bastım ben ona.
İshal oldu.
İshal olmuş.
İster.
Hani bana <laughs> bana niye de hala yer vermediniz?
<laughs>
İlla ben mi girip yapayım yani?
Buyur kardeşim. Ah.
Ver, varsa ver. Varsa tak. Varsa verli tak.
Bu benim. Al işte burada bak yerde duruyor ya.
Tek taklı ver. Abi level bırak levelini ya. Hayvanın levelinin sana ne ya? Allah'ım çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. En sonunda var ya, her şeye bastıracaklar ya.
Neye harcadınız oğlum ya? Niye gitti leveli bir anda bitti bu hayvanın?
Alican harcadı.
<laughs> Yalan söyleme lan.
<laughs>
Ya ben gidiyorum abi. Hadi herkes Apex arasın. Hadi abi. Hadi abi. Böyle eli boş adam görmek istemiyorum. Hadi kardeşim.
Bizi bir önceki videoda Apex Karlı Dağ'da öldürmüştü Arkan.
Hangi Apex lan?
Herhangi bir Apex mi arıyoruz biz şu an?
Ya yüksek levelli Apex. Yani Apex'e geçiş yaptık artık. Elemental'den çıktık da. Oğlum telefonum nerede ya?
Celestial Argentavis. Vay.
Celestial'lara gelemedik Alican kardeş. Ha, telefonum buradaymış. Şunu alalım. Heh. Bir de bu bak bir şey söyleyeceğim.
Apex'lere geldik.
Apex'leri öldürün abi. Deri lazım. Bak hiç Apex'lerimiz yok.
Apex Direwolf yüz elli level. Apex Direwolf iki tane.
Nasıl Direwolf Apex iki tane yüz elli.
Hmm.
Alalım abi, fark etmez.
Aa, Demonic Headon yüz elli level. Ay ay ay.
Yok onu geç. O, o büyük.
Ama Harkan biz Direwolf aldık.
Wolf mu? Kurt mu? Ayı mı?
Ayı ayı. Şey kurt kurt ne, ne şey ayısı.
Abi biz kurtu almadık ya.
Yumurtlamaz ki o boş şey.
Aldık mı kurtu? Almadık ki. Kurt almadık. Kurtu alabiliriz. Apex'te bu arada Apex o ne lan?
Oo, iki yüz otuz dört level. Hadux Gaming.
Beni evcilleştirecekler.
<laughs>
Kafama sıkacaklar şimdi. Abi bak.
Apex Argentavis. Geç yüz kırk beş level.
Ha, Rudolph doksan level.
Niye geçiyorsun oğlum? Alalım işte.
Öldü.
Nasıl ya?
Şey öldürdü. Buffon. Gigantopithecus.
Apex, Direwolf. Buldum bu arada ben. Ya bence şu yüz elli kurtu alalım. Bu Apex'te bir şey söyleyeceğim.
İki tane var. İkisini de alalım.
Kur şey Apex'te biraz duracağız abi. Hani öyle hemen geçmeyeceğiz bu seriyi. Burada da bir üç üç bölüm çıkar yani bizim için. Çünkü Apex dinolar çok fazla övülüyor.
Apex Enforcer seksen beş level.
Ben yok.
Arkan Demonik var yüz kırk level yanında. Dikkat et.
Oğlum ne var lan kurtlar, ne vuruyorsunuz ya? Bunlar Apex Direwolf sürüsü ya. Bir de Apex'ler bir de toplanmışlar. Oğlum ne ayaksınız lan?
Abi biri biri oy oy Speed Griffin yirmi level. Dövecek beni.
Dur abi. Burada bir tane yamıştırdım vallahi.
yüz elli level Buffon Ferox. Bunu alamıyoruz mu?
Bu bana dokuz yüz doksan beş vuran onlar mı lan? İyi vurdu ha. Rudolf var. Rudolf ne abi? elli level geç.
doksan level mi?
elli. Mali şunu vurabiliyor musun sen de hacı?
Kaçıyor.
Hangisi?
Tamam bizimki bayıldı.
Tamam bunu öldürelim. Düz vurarak öldür ama. Oğlum dur.
Abi Demonik var, korkuyorum ya.
Arkam,
Oğlum
Oha
arkamı dönelim.
Demonikler ne böyle ya?
bin üç yüz vuruyor.
Vuruyor vuruyor bunlar vuruyor. Dur Alican.
Levelleri de yüksek ha.
Dur Alican sakin ol.
Geliyorlar.
Öldür abi, öldür abi.
Arkan.
Oğlum vurdu muydu? İyi uçuruyor bu ha.
Şu Demonik'e dikkat et.
Allah. Tam sakin. Apex'i alıyorum. Oğlum Apex kurduğumuz ilk, ilk dinomuz Apex Direwolf.
Kurt kurt kurtlar ulur. Bu kadar yani, ulur sadece.
Au.
Av diye ulurlar. Ve uyandı aslan parçası be. Hemen burada buna bir test etmem yok mu peki? Hani nerede o şey dediğin ya demonik?
Abi saçmalama.
Nerede abi? Dalmayacağım oğlum. Nerede diyorum, kaçayım diye.
Üstte la üstte bak burada.
Bakacağım.
Oo. Hangisi? Da Daidon mu?
Dayı yüz kırk level bir de.
Bir şey olmaz ya. Dur sen çekil arkama geçsen.
Tamam.
Şaka şaka.
Tavlutlar büyüktü değil mi?
Fablut'tan evet büyük.
Oo, Origin Dire bir yüz elli.
O üç K vuruyor. Bunun başka bir özelliği yok mu Mali? Bu mu lan sadece?
Büyük ihtimal hasar sadece ya.
Ha, düz vuruş. Aynen, bu sadece düz vuruş. Başka bir şey yok hayvanda. Yalnız benim hayvanın canı kaç? Ben görmedim hiç.
yirmi sekiz K mı ne?
Güzel, o da iyiymiş. Kurt, kurt iyidir abi.
Apex Magmasaur alabilir miyiz peki?
Ya ala, alabiliriz de işte level biraz yüksek olsun, aldığımıza değsin yani.
otuz beş olmuş.
Bak. Bak bir şeyler patlıyor, beni tahrik ediyor Mali şu anda kardeşim ya.
Yalnız o Split Arkan. Split Griffin.
Ha tamam o zaman. Beni tahrik etsin o zaman, önemli değil. <laughs>
Yapar böyle şeyleri.
<laughs> Uy.
on bir K'ya çıktı hasarım. Güzel. Oğlum kurttan beklenmeyecek hareketler oluyor şu an. Lan lan lan.
Arkan, Arkan güle güle Split'e.
Yok yok. Sakin ol, sakin ol. Easy boy. Easy boy. Mamut sen kimsin kar? O bir K vurmak ne demek?
Aha.
Lan. Bir beni sıkıştırma. Nice man.
Aa, dümdüz Dodorex buldum.
Mali aşağıda Buffon ee, şey var. Ferox var.
Bence deneyebilirsin.
Ben mi onu yerim, o mu beni yer?
Pardon, bir şey soracağım. Böyle bir hayvan gördünüz mü siz?
Abi bana bir cam potu ver.
Ee,
Kurduma bir cam potu ver kardeşim. Kurduma ver abi.
reis, burada Loot Boss diye bir şey var, yirmi level.
Ver abi. Evet evet. Onu gördük.
Kesemiyorum.
Kesebilirsin ya ama işte Dinon önemli.
Rudolph.
Rudolf yok. Kardeşim hakkını helal ediyor musun Mali?
Ediyorum. Gel beni takip et, aşağı kadar eşlik edeyim sana.
Hadi bakalım bana eşlik et. Oğlum düşerek canım giderse gerçi cam şeyi aktif potu da.
Ne? Bu
Basar o.
Dark Griffin on beş level.
Ne öldürdüm lan? Apex Direwolf'u. Bak. Oğlum var ya.
Au.
Mali hakkını helal et. Dınınını, dınınını. Aa, evet. Mali kardeşim. Mali beni al. Oğlum hayvan tek yedi ya la. Kaç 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 kaç, durma durma durma. Rudolf'um nerede?
Öldün mü sen?
Bir dakika oğlum, bir şey söyleyeceğim. Benim Rudolf'um nerede?
Öldü.
Rudolf.
Hmm.
Ben
Senin Rudolph'u geçtim. Benim Rudolph'un beş E P'si var Arkan. beş ya.
kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Kaçtım ben. Bana ışınlanabilirsin bu arada.
Oğlum bir yaptık bir hata abi, özür dileriz ya. Bu hala beni mi kovalıyor lan? Abi yaptık bir hata vallahi, kusura bakma reis. Kusura, özür dilerim reis.
Seni mi kovalıyor hala?
Kurdu var ya, hiç ettik yalnız. Kurdu hiç almamışız gibi videoya devam edebiliriz. Kurt tek yedi oğlum.
Tamam abi.
Kurt tek ya bu şey.
Oha Rudolf'umu bayılttı. Lan.
<laughs> Poke topunu al, poke topunu al.
E benim dinom yok. Benim base'e gitmem lazım hadi ya.
Oy oy oy. Ya öldüremez o Rudolf'u da. Oğlum.
Abi base'e git, bana ışınlanırsın.
Ne alacağım ki base'den?
Baygınken okey alınmıyor ki bu.
Alınıyor.
Rudolf'um kesiyor yalnız yattığı yerden. Anlamadım ki ben olayı.
<laughs> Kesiyor var diyor, kaya kaya vuruyordu ya bizi terör kuşu. Hatırladın mı? Dur iki yüz.
Kesti ha Rudolf. <laughs> Dark Griffin.
Vallahi ben de Griffin aldım bir tane ya. Yokluktan.
Tamam hadi bunu ayıltacak bir şey vardı herhalde. Ya gerçi çabuk kalktı. Oğlum yattığı yerde dövdüler.
Yattığı yerde döver abi, o sıkıntılı hayvan ya. Bir şey söyleyeceğim. Şuradaki mağaraya kafamı sokup hepsini öldüreceğim şimdi. Bak tilt oldum oraya. Bir şey var mı lan burada? Burada yokmuş, dur. Şuradaki mağarada mıydı? Gelin oğlum, artist yapmayın lan. Abo. Ne oldu? Bu kim lan? Apex Rock Drake iki yüz yetmiş level. Aba öldürdüm ya. iki yüz yetmiş seviyeydi hayvan.
Rock Drake.
Vallahi öldürdüm la. Tüh. Evcilleşiyordu bile, biliyor musun? Aa.
Bak Drake neydi ya? Kaya ejderi ha.
Kaya ejderi ama iki yüz yetmiş level Alican.
Telefondan bir daha bakalım.
Abi ya.
Ben arıyorum da şu an telefonda bulamadım.
Abi ben, ben bir şey söyleyeceğim. Kurtla murtla olacak iş değil bu. Çekilin bak şimdi abiniz nasıl bir güçlü bir hayvan buluyor. İzleyin şimdi. Bak şimdi. Karlı dağlara gideceğim. Karlı dağda sürekli Apex çıkıyor abi. Olmadı işte şey buluruz. İnfazcı falan buluruz. O tarz takılırız. Da işte Griffin'le gitmek sıkıntı ya. Rudolph'um yok.
Apex Griffin. Hayır geç abi.
Hoppa bu oğlum Expo'tu falan çıkmış. Tamam. Onları da hallederiz.
Bu bayağı bir yaklaşmam gerekiyor anladığım kadarıyla vurmak için.
Apex Carno yüz kırk beş level.
Apex Carno.
Carno'muz var mıydı?
Allomuz var, Carno'muz değil de. Abi bir bana bırakın. Bak abiniz nasıl buluyor şimdi. Apex çok fazla dino var zaten oyunda. Yani bu seri bir tane olmayacak.
Bakayım kaç K vuracak bana Apex.
Alpha Apex. Apex terör kuşu yüz kırk beş.
Yok, leş gibi.
Kurt daha mı iyiydi? Alpha Griffin diyor. Geç abi.
Hani demonik maymun. Ne yapıyorsun lan maymun?
Maymunlar. Vallahi abi. Şurada bir şey var.
Apex Dire Wolf yüz elli var burada.
Alpha Dodorex. Bak ayı güçlü olabilir ha.
Ee, doksan
Ama işte ayı da şöyle bir durum var. Yani hızlanmadan vuramıyor mu?
Dire bir demedim ya. Wolf dedim. Kurt kurt.
Hadi daha Wolf mu? Yok abi yok. Kurdu denedik. Kurttan olmuyor aga. Kurttan bize yar olmuyor. Kurdu denedik.
Apex gergeden falan yok mu ya?
Apex.
Pablo Volley Rhino yüz kırk beş level.
Dur abi dur. Güzel bir şey bulacağım ben size şimdi. Aganız ayarlayacak size. Bak burada bir Griffin Griffin var. Apex Griffin olursa aa güzel olur bak.
Apex Griffin doksan levellik var daha demin ya.
Abi doksan değil de yüz. yüz otuz, kırk, elli o civarlarda. Abi şöyle devam. Burada Ferox var. Sürekli Ferox var ya. Yıldım gayrı Ferox'tan. Halen çıkıyor. Aha burada bir şey buldum.
Ha, burada Apex Enforcer arıyoruz değil mi?
Alfa Kalikoteryum, Elder. Enforcer olur.
Apex Tony Dragon var. yüz otuz level.
Gel gel. Gel yüz kırk var.
Ne ama?
Apex Enforcer yüz kırk yazıyor.
Enforcer.
Geliyorum.
İnfazcı o zaman o. Defans unit değil. Ama olsun. Enforcer da güzel ya. Tamam. Alican'a gidiyoruz o zaman.
Aynen.
Doğru. Niye siyah?
Geliyorum abi. Siyah mı?
Hmm.
Demek ki onun rengi öyle Alican kardeş. Niye adama ırkçılık yapıyorsun ten renginden?
Aa, oğlum vuruyormuş lan bu. Aa!
Tabii vuracak. Bir de ış-, ışınlanıyor Alican, haberin yok.
Bayılttınız mı? Siz niye bayıltmadınız bunu abi? Aa Rudolf'un rengine bak lan Mali.
O beni bayıltıyor ya. Bayılt beni, bayılt. Rudolf, onu alacaktım, bunu buldum zaten.
Aha bayıldı. Vurmayın abi. Rudolf'un rengini gördünüz mü?
Ne oldu lan?
Çok iyi.
Onu da alak.
Onu da alın abi. Rudolf Rudolf'tur ya. İnfazcı kalktı. Arkadaşlar.
Alican.
Bir şey söyleyeceğim. Bizim diğer dino neydi? Managarmr. Bunun eğeri lazım da buna eğer lazım değil.
Abi. Alican dartlamak varken mızrak diyorsun, yemin ediyorum ya.
Aa eğer diyor lan. Dur abi.
Apex yazsak.
Buraya soktum mu var ya yıkılır bu. Gel lan buraya.
Enforcer
Ya oğlum oraya gitme, orada ölüm var.
Rex
Ölüm ölüm. Alo. Hadi gel şunu teyimle.
İnfazı mı yazacağız? Oğlum bu ne bu? Enforcer değil mi? Eğer diyor. Eğerine ne takıyorsun? Kasket masket mi takılıyor acaba? Dur bir dur.
Bir işe yarıyor mu?
Dur bir dur. Yo. Allah Allah. Kask mı takılıyor? Eğer yeri var ama eğer yok. Bir işe yarıyor mu ben de anlamadım daha.
O ne lan?
O ateş ediyor lan bu. Oğlum bu manyak.
Ha, sen mi ediyorsun?
He manyak ateş ediyormuş. Ben yeni fark ettim. Bak şimdi.
Mali gel şunu teyimlesene. Ben de söyleyeyim.
Nereye sıkıyor bu? Önüne mi sıkıyor? Mermiler nereye gidiyor göremiyorum ki. Baksana.
Oha, tek mermisi üç nokta dört.
Tarıyor lan bu.
Alican o aşağı indi Alican.
Ne aşağı indi? Ben bayılttım ki onu.
Ben de tem...
Ulan bu neymiş bu, manyak bir şey mi?
Ya burada duruyor oğlum hayvan işte.
Nerede?
Ya burada işte.
Nerede?
Benim yanıma gel.
Yanındayım zaten.
Gel gel. Şöyle yavaş gidiyor. Şurada işte.
Ulan Mahmut bana bak, ağzını kırarım ha.
Gördün mü?
Hı hı.
Oğlum Mahmut ölmüyor ulan, ne V S istiyorsun ha?
Ulan kim bu?
Abi bu ateş ediyor ya. Dur bir, burada bir mevzu var, karıştı aga. Ateş ediyor oğlum hayvan.
Sık lan bana. Oha. Ya bu kadar mı sıkıyor sadece yoksa şeydeki
Bir de hayır, stamina bitene kadar sıkıyor. Ben durduruyorum. Bak stamina bitene kadar sıkayım.
Gel büyük bir şeye sıkalım o zaman ya.
Baksana.
E, vurmuyor ama.
Vurmuyorum çünkü vurursam ölecek. Vurduğum öldürüyor çünkü. Sakat bırakıyor.
Mamut da sık.
Mamut'a, Mamut'un canı az abi.
Alfa mamut lan o. Az olur mu canım?
Evet.
Evet.
Alfa Mamut bu kadar yaşıyor işte.
Gel gel split şey var aşağıda.
Yok, Spirit'e gerek yok kardeşim.
Griffin var.
Bu hayvanı çok sevdim ha. Oğlum ateş ettiğini ben ilk ateş ediyor mu?
Aa, aşağıda demonik şey var. Onu kesebilir miyim?
Bak defans unit yok abi, manyak mısın?
Kaç K canı var abi? yedi yüz on beş K. Alır mıyız? Alamayız.
Yani almaya alırız da tek atar bize vurduğu zaman.
Gidelim abi. Sen salla kaçalım. Sonra vursun. Sonra gelip bir daha vuralım. Evet. Hayvan öldü.
Mermi nereye gidiyor görebiliyor musunuz şu an?
Evet.
Taşı kırdın işte. Ya bence bu dağdaki renkten dolayı bir sıkıntı yaşıyoruz biz. Oğlum ne yapıyor? Ateş mateş çıkartıyor ağzından.
Vuramıyorsun ki. Biz mermiyi görüyoruz da sen göremiyorsun galiba.
Ben, ben görüyorum, önüme düşüyor şu an. Nasıl ona ya? Ağzımın baktığı yere sıkıyorum. O zaman şöyle sıkacağım. Yo. Şöyle mi sıkacağım?
Karşıya sıkıyorsun. Bir tık yakın.
Sen eğimi bana koysana, gel bak şuna. Çevir kendini bana bir sık.
Eğimle gitmiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şeyle gidiyor işte. Kafası nereye bakıyorsa oraya gidiyor mermi.
Şu beyaz alandan bir çıksak, renkli bir alana gitsek mi? Adam deminden şimdiye gitti.
Bence de doğru söylüyorsun. Base'e bir gidelim abi. Öbür Managarmr'a eğer yapacağız daha çünkü. Herkes base'e gelsin agalar. Agalarla base'e gitme keyfi. Ben gidemedim yalnız. Ben burada kaldım, siz gittiniz. Güzel.
Rudolf vardı yanımda. Her şeyi tam vermedim sana. Işından bana.
Oğlum ışınlan... Bir dakika, bu hayvan bozuk mu lan? Beni ışınlamıyor bu hayvandayken. Geliyorum şimdi tekrar. Evet. Nice. Şimdi arkadaşlar. Bu hayvan ateş ediyor ama biz bu arada Managarmr'ın eğerini öğrendik mi abi?
Bakayım hemen.
Ben öğrenmedim. Öğreniyorum. Apex Managarmr. Bu arada Managarmr'ın en iyisi bu galiba. Alpha var, Apex var. Daha iyisi yok gibi gördüm. Managarmr, Managarmr. Evet, aldım Managarmr'ın eğerini. Bu arada şu şeyi deneyin ya. Oğlum niye üstüm ağır lan?
Neyi deneyelim?
Enforcer'ı siz deneyin abi. Alın şurada deneyin. Ben tam anlamadım nereye sıktığını. Bir yere sıkıyor da. Ama iyi sıkıyor. Çok seri sıkıyor yani. Öyle böyle sıkmıyor.
Hangi tuşla sıkıyor? C T R L mi?
C miydi neydi?
X.
X. Çok deli sıkıyor yani.
E, eğim çıkıyor ya reis bir tane, gördün mü onu?
Çıkıyor kardeşim de atmıyor. Orayı tuttum, tutturuyorum atmıyor. Managarmr ne yapıyor ya? C tuşuyla ısırıyor. Zıpla.
Üfleme.
Ne üflüyor bu şimdi? Hiçbir şey üflemiyor. Buz üflüyor. E bu aynı Managarmr. Bunda bir şey yok. Allah Allah.
Düz vuruş yap bakayım.
Ulan koskoca Managarmr'sın sen. Nasıl aynı olabiliyorsun Apex Managarmr'ken ya? İnsan bir fark koyar ya.
Reis bunun sıkmayla ilgili çok sıkıntısı yok ya. Tuttuğun yere sıkıyor.
Ya ben kullanamadım o zaman ya.
Mali bu, bunun hiçbir numarası yok lan. Bu ne oğlum böyle?
Havadayken skill basmaya çalış. Ya da bir düz vuruş yapsana havaya zıplayıp. Griffin gibi. Yo. Hasar ver.
Veriyorum abi, düz vuruyorum şu an.
Ben bu şeyle daha fazla hasar veririm ha.
Oğlum şuna baksana.
Reis, e, düz durmadığın zaman eğim kayıyor. Rastgele bir yere sıkıyor ama düz durduğun zaman tuttuğun yere sıkıyor.
Ha düz durucu, düz sıkacağız yani.
Yani bakın havaya kadar sıkıyor ya.
Valla Mali ben bunu olayını hiç anlamadım. Bu, bu ne bu? Bu ne şimdi?
Bil, bilmiyorum abi. Acaba candan, hasardan dolayı mı diyeceğim de hasarlı bir şey yok.
Hasarı arttırdım bu arada. Hasar şu an iyi vurur. on K'dan fazla vurması lazım. Bak. Vuruyor da yani yine bir garip, yetersiz gibi. Sanki. Rex'i bir parçalayayım şurada. Çok garip oğlum, bu bildiğin Managarmr ya. Bunun nesine Apex demişler yani. Ne var ne?
<laughs>
Oğlum aynı, vallahi aynı lan. Allah Allah.
O değil de bu Enforcer şey yiyor ya. Et yiyor. Ben size söyleyeyim bak.
Abi et buluruz. Alican da onun ateş şeyini, ateş gücünü kullanmamız lazım. Çok iyi bir şey bu. Tarıyor lan.
E baksana ben kalenin oradaki hayvanları öldürüyorum.
Tarara tururu diye sıkıyor. Değişik bir şey var yani. Menzili falan.
Neredeki hayvanları?
Kalenin oradakileri öldürebiliyor musun buradan?
Şuna baksana ne biçim tarıyor lan. Abo.
Oha! Bayağı gidiyor he.
Mermiler şeyden, e, staminadan yemesi iyi. Stamina yüz K'ya kasacaksın, sıkacaksın öyle. Sabaha kadar sıkacaksın. Durmayacak hiç.
Elementten gitmiyor değil mi?
Hasar arttırıyor mu?
Yok.
Bakmak lazım ya.
Arttırmıyor, denedim ya. Hep üç dört yüz vuruyor mermisi. Yine şöyle bir hasar bir.
Enerjiye verdiğin zaman hasar artıyor mu denedin mi?
Ha, ona hiç vermedik lan. Level pot ver. Dur abi içirelim. Dur bende var.
Dur dur gel.
Gel. Level pot içirelim abi. Doğru söylüyorsun bu arada. Onu denemek lazım ya.
Ha şeye sık bakalım şunu. Ne bu? Apex.
Level atlamadı bu arada. Atladı.
Verdim, atlar şimdi abi, bir dakika.
Bu nasıl bir hayvan ya? Bu Pachi'nin yeni versiyonu mu?
Oha.
Tamam yeter abi. Bir şimdilik verme. Bir sık tekrar.
Doğru söylüyorsun. Bir denemek lazım.
Gel şuna sık, getiriyorum. Pachi'nin yeni versiyonu. Sağlam gerçi bu da. Dur bana sıkıyor.
Oğlum hasar azaldı lan.
O hayvan sağlam da o hayvan.
O kafadan az yiyor ya. O da sırttan az yiyor.
Bak aynı aynı.
Aynı abi aynı.
Bunda o zaman stamina abi.
Aşağıdaki ne? Sarko.
<laughs> Duvara deldi.
Oğlum kafam, Allah'ım çıldıracağım.
Aa!
Aşağıya.
Beni aşağıdan alacak var mı?
Lan yeter lan yeter. Yeter lan.
Dur lan dur.
Sarko'ya da değdi bir tane ha. Bu hayvan çok psycho bir şey oğlum. Bu ne böyle ya? Bir şey söyleyeceğim. Bak şey yaparız abi. Böyle büyük bir hayvanı kafesleriz. Bununla tararız böyle. Tararız.
<laughs> İşkence yaparız.
İşkence vallahi oğlum, efsane sıkmıyor ama. Sınırsız mermi.
Yok arka maymunla tanklarız, bunda sıkarız.
Bence çok iyi ya. Bak bu hoşuma gitti abi. Ama bunun hasarını var var.
Dur bakayım, duvara yapışma özelliği bunda da var mı?
Denedim de.
Yapıştı mı?
Aynen şeyi merak ettim. Neden mermi hasarını arttıramıyoruz? Onu merak ettim ben.
Şu hayvana bir şey yedireyim abi.
Hareket hızı ver bir de. Yani birinden biri arttırması lazım.
Veriyorum veriyorum.
Hepsine birer tane ver bakalım.
Verdim, hepsini verdim. Enerjisini biraz yüksek tutuyorum ki mermiyi bastığımızda bitmesin abi.
Bu çiftleşiyor mu? Baktın mı?
Erkek diyor. Çiftleşti herhalde. <laughs> Yani bunun neslini de alırız. Şu Rudolf'un rengini çok beğendim ha. Farklı. Vay be.
Hangi tuş, hangi tuşu sıkıyor abi bu?
X. Sınırsız sıkıyor ya.
Ya bağırma bağırma.
Deli gibi sıkıyor ya. Ya baksana. Oğlum ne değişik bir hayvan lan bu. Kendine gel. Aslan parçası.
Şey nasıl ki? Defense Unit.
Ne abi?
Onu düşük levelini mi alsaydık acaba?
Defans unit de sıkıyor bak, ondan eminim. O yüzden onu istedim zaten. Lan onlar ateş ediyor. Dedim bunlar nasıl ateş ediyor böyle? Bunun ateş ettiğini bilmiyordum ama. Bunu da şimdi öğrendim işte. Alınca öğrendim.
Defans unit altmış K vurdu bana.
O da ateş ediyor. O da ateş ediyor ama.
Defense Unit'e nasıl biniyoruz ki ya? Neresine biniyoruz?
Valla içine biniyor herhalde. <laughs> Ben de bilmiyorum. O da ateş ediyor. Ondan eminim ama.
Defense alsak mı bir tane? Vardı herhalde.
Onu bence diğer bölüme saklayalım. Apex devam edeceğiz ya. Onu da alalım yani.
He.
Valla bu bölümü burada tamamlayabiliriz. Bence gayet iyiydi. Tatlıydı. Tatlış. Var mı sizin söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler?
Abi şey diğer bölümdeki gibi yok. <laughs>
Yok. Yo, yok da değil. Yo. Ben diyorum bölüm bitti Ali diyorum, bir şey söyleyeceğim mi diyorum.
Ya o
Ya diye.
hayvanı deniyordum ya orada. Hiç anlamadım biliyor musun?
<laughs> Ne diyecek?
Ya.
Yani özür dilerim arkadaşlar bu durumdan dolayı.
Yani ne diyorsunuz ya siz, ya falan yapıyor.
Ama bir dahaki bölüm tabii ki de bekliyoruz.
Yalnız kunduzlara büyük bir savaş açtım, farkında mısınız?
Geldim.
Kaybedersin. Çok kalabalıklar.
Vallahi ben alırım gibi ya. Tarıyorum ben çünkü. Benim biraz artım var. Harbiden çok fena tarıyor yalnız. Evet. O zaman bu bölümü de burada tamamlıyoruz. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.